Değiştir Kendini de yeni bir programdayız. Ee, Değiştir Kendini derken tabii böyle bir değişimden bahsetmiyoruz. Ee, Dolguları anlatacağız bugün, gözaltı dolgularını. Ee, Dolgular tabii çeşitli amaçlarla çeşitli bölgelere kullanılabilirler ama e, böyle bir kullanım bizim amaçladığımız bir kullanım değil. Daha doğal, daha güzel, daha şık insanlar yaratmak derdindeyiz. E, Bu fotoğrafta dolguların sadece gözaltına değil daha birçok yere kullanılabileceğini görüyoruz. E, tabii gözaltıyla beraber kombine edilip kişinin genel bütünselliği içinde çok daha şık görünümler yaratılabilir. E, her bir için, her bir bölge için farklı derinlikte olan e, dolgular kullanılabilir. E, o kişinin e, problemine ve doktorun e, gördüğü e, duruma göre değişir. Dolgularda, gözaltı dolgularında çok özel bir takım şimdi dolgular var. Bir takım mineraller, vitaminler, antioksidanlar içeren, gençleştirici faktörler içeren dolgular şimdi var. Dolayısıyla değişimi çok daha farklı ve canlı yapabiliyorlar. Özellikle göz altında ayrı bir konsept sunabiliyorlar. Burada bu fotoğrafta öncesi sonrasını göreceğiz. Hastanın öncesiyle sonrası arasındaki tek fark göz altındaki değişim değil, gözündeki ışıltı aynı zamanda. Değiştir kendini derken zaten hedeflediğimiz esas amaç bu. Bedeninize bir yer değişir, her şey değişir. Ya da ruhunuzda ya da zihninizde bir şey değişir, bedeniniz değişir. Hepsi bir bütün, hepsi aynı konseptin içinde harmanlanmış. Evet, burada bir gözüne yapılmış, bir gözüne yapılmamış bir kişi görüyorsunuz. Kaşları da aynı dolguyla kaldırılmış. Dolayısıyla kişinin iki gözün arasındaki fark bile bakışlarını değiştirebilecek bir fark. Gözaltı dolgularında e, bu onarıcı faktörler derken özellikle damar sorunları ile ilgili e, gözaltı e, problemlerinde onarıcı faktörlerin devreye girmesi e, bu işte kalıcı e, çözümler oluşturduğunda görüyoruz. E, bu kalıcılık geriye asla eskisi kadar kötü dönmemekle ilgili bir kalıcılık. Gözaltı e, morluklarının önemli sebeplerinden biri de genetik demiştik. Genetik morlukların bile e, dolguyla o gölge etkisinin azalmasıyla beraber ciddi anlamda değiştiğini e, görebiliyoruz. Esas e, gözaltı dolgularının e, kullanım şekillerinden biri de e, gözyaşı oluğunun, şuradaki derin tabakanın gitmesi. O derin tabaka gidince yüzün bu e, aşamalı görüntüsünün değişmesiyle e, tıpkı bir çocuk gibi fresh bir görüntünün alması da sağlanabiliyor. Gözyaşı oluğunun doldurulması eskiden çok becerebildiğimiz bir şey değildi ama şimdi e, daha kolay yapılabiliyor. Dolayısıyla kişinin bakışlarına e, ve duruşuna bir e, canlılık getiriyor.
Bu açıdan göz altı dolgularından başka göz çevresine uygulanan, kaz ayaklarının içine uygulanan ince küçük dolgular da var. Onları da yanında beraber verildiğinde ayrı bir bakış sağlanabiliyor. Gözaltı dolgularını yaparken ben kaşların kaldırılmasını da oldukça seviyorum. Çünkü açık bir bakış, ölgün bir bakıştan çok daha hoş bir görüntü veriyor birçok insana. Dolayısıyla kaş kaldırmayı da beraber göz çevresinde e, tam bir bütünlük içinde sağlayıp böyle bir Angelina Jolie havasında e, iş kadınları yaratabiliyoruz kolaylıkla. E, gözaltı dolgularının yanında dolgular mezoterapiyle kombine edilebilirler. Yani ikisi aynı anda bile kullanabilirler. Dolayısıyla iki yöntemin, iki güçlü yöntemin beraber kullanılması başarıyı çok daha fazla artırabilecek e, bir ekip haline geliyor. Kişinin bakışındaki ışıltı ise zaten zamanla kendini beğenir hale gelmesiyle beraber değişime uğruyor. Bunun için hepinize dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.